Herkese selam arkadaşlar. Ben Serkan. Hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlere tost videolarını sevdiniz. Bu arada teşekkür ederim. Türk atom tostunu yapacağız. Serkan'ın özel spesiyeli olacak bu da size. Hemen malzemelerimize de geçiyoruz. Orijinal yine dana kavurmamız, videolarımı izleyenler bilir. Her hafta yeni bir video atıyorum. Eğer siz de kanala ücretsiz olarak abone olabiliyorsunuz. Abone olup bildirimleri açarsanız her hafta benim videom sizin ekranınıza düşer. Arkadaşlar yüzde yüz dana kavurmamız var. Kasaptan dediğim gibi özel yaptırdım yine. Ee, dana sucuğumuz var. Kayseri'nin güzel yüzde yüz dana sucuğunu kullanıyorum. Marka ismi vermiyorum artık. Ee, taze kaşar peynirimiz var. Orijinal tereyağımız var. Bu da Trabzon'un çok güzel bir tereyağı. Ee, domatesimiz, pul biberimiz ve tuzumuz. Öncelikli olarak bildiğiniz gibi hemen sucuklarımı tost. Bu arada geleneksel Türk çayımı da görüyorsunuz. Her Türk videosunda, e, her videomda var benim. Önce tost makinemizi açıyoruz. Sucuklarımızı atıyorum arkadaşlar. Sucuklarımız şöyle bir kızarsın güzelce. Önce sucuklarımızı bir pişireyim. Daha sonra bunları zaten tabağa çekeceğim. Ardından da ee, kavurmalarımı da pişireceğim. Bir tane de burada kalmıştır, bakalım bismillah. Sucuklarımız biraz kızarsın. Evet, sucuklarım nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. Sucuklarımı şimdi tabağıma alıyorum. Şöyle. Sucukları aldık. Şimdi de kavurmamızı koyuyoruz. Kavurmamız da şöyle güzelce bir pişsin. Oh. Evet, gördüğünüz gibi kavurmalarımız pişti. Şimdi kavurmalarımızı da hemen tabağa çekiyorum. Evet arkadaşlar, kavurmalarımız kızardı. Sucuklarımız pişti. Şimdi hemen ekmeğimizin içine yerleştiriyorum. Size ben tam böyle bir Türk atom tostu yapacağız. Türk damağına uygun güzel bir tost yapacağız. Malzeme de bayağı olmuş. Neyse, şimdilik bu kadar yeter diyelim. Gördüğünüz gibi malzememiz bu. Üzerine de çok fazla olmayacak şekilde ince kestiğim domates, ama çok fazla koymayın, tadını bozmasın. Çok fazla olmasın. Hani çok güzel bir tat bırakıyor. Pul biber atıyorum.
Pul biber tabi sevme tarzınıza göre ne kadar istiyorsanız o kadar atın. Tuzumuzu da attım. Üstüne de kaşar ilave ediyorum. Böyle malzemelere de eliniz değsin ki tadı böyle on numara şahane olsun. Şimdi tostumuz e, olmaya hazır. Makineme şimdi hemen koyuyorum. E, Türk atom tostumuz makinede. Şimdi içerisine şöyle biraz bastırıyorum. Zaten sucuğun yağı e, olsun. En altta e, kavurmanın yağı olsun. En altta şu an ona bu ekmeğe de güzel böyle bir aroma, tat, koku verecek. E, mis gibi yersiniz vallahi. Yalnız bunu evde yapın, dışarıda yemeyin. E, Allah muhafaza yüz kilometre koşarsınız sonra bu tosttan sonra. E, şimdi bir iki dakika iyice kızarmasını bekliyorum. Evet dostlar, iki dakika kadar makinede tostumuzu beklettik. Sıra üstünü kızartmaya geldi. Altına yağ sürmeyeceğim çünkü altta sucuğun, kavurmanın yağı mevcut. O da ona harika bir tat verecek. O yüzden ekstra bir yağ sürmeyeceğim. Kızarması için de şöyle hakiki tereyağımızı sürdük. Sese dikkat. Cız diye böyle sesi duyuyorsunuz. Videoyu dediğim gibi adım adım izleyin. Bazen yazıyorsunuz. E, adım adım izlerseniz, e, tek tek uygularsanız bu tadı, bu lezzeti yakalayacaksınız. E, Türk damağına hitap eden orijinal bir tost bu. E, evde de birebir yaparsanız çok seveceksiniz bakın. Evet, ön yüzünü iki dakika kadar e, kızarttık. Şimdi hemen bakın nasıl erimiş de görüyor musunuz? Kaşarlar, kavurmalar bakın. Etraf burada alev alev. Hemen çevireceğim tostumu. Tostumu da şöyle bir çevirdim. Bunlar şey, akan kaşarları. Şöyle iki dakikada bu kısmını bırakıyorum. Evet dostlar, e, tostumuz hazır. Şimdi hemen ben bunu keseceğim. Önce bir alalım tahtamıza. Eyvah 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 eyvah. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir hatta üçe keseyim ben bunu.
Bak çıtır çıtır sesi duyuyor musunuz? Aman ya Rabbim. Neler oldu burada neler. Burada neler oldu dostlar. Bakın. Şöyle bir yakın çekimde alayım ben size. Tostların içini görüyor musunuz? Kaşar, domates, kavurma, sucuk, mis gibi pul biberiyle, tuzuyla beraber çıtır çıtır oldu. Şimdi bir de böyle bir e, güzel böyle bir çayınızı alacaksınız. Bunu geriye yemek kalıyor. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone olursanız da abonelik ücretsiz. Yeni videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Hepinize afiyet olsun. Mutlaka evinize deneyin. İzlediğiniz için de süpersiniz. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.